ساكن الكربلاء، سلام على
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin, bari'l halaiq ecma'in, baisil enbiyai vel murselin. Sümme salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Ve ala ehli beyti tayyibin tahirin el masumin el muntecebin. La siyama bakiyetillahi'l azam ruhi ve ervahil alemin li turabi mekdemihil fida. Esselamu aleyke ya Eba Abdillah ve alel ervahilleti hallet bifinaik. Aleyke minni selamullahi ebeden ma bakitu ve bakiyel leyl ve nehar. Ve la cealehullah ahirel ahdi minni li ziyaretikum. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnil Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Allah bizleri dünya ve ahirette İmam Hüseyin'den, İmam Hüseyin'in sevgisinden, yolundan, hedefinden, amacından hiçbir zaman ayrı salmasın. Ebu Abdullah Hüseyin Aleyhisselam'ın Muharrem'i, onun yasını tutmak, sadece sıradan bir ağlamak, bir sevdiğimizin arkasından matem tutmak değildir. Normalde matemler insan öldükten sonra yapılır. Birisi öldükten sonra defnedilir. Birinci gecesi, üçüdür, yedisidir, kırkıdır tutulur. Biri öldükten sonra matem tutulur. Ama bir istisnası var ki özellikle de İmam Hüseyin Aleyhisselam'da İmam Hüseyin daha şehit olmadan, Aşura günü gelmeden bizim matemimiz başlıyor. Muharrem'in birinden itibaren İmam Hüseyin Aleyhisselam Kerbela'ya yaklaştığı, acılarının artık çok fazla çoğaldığı, matem ve musibetlerinin çoğaldığı, yalnız kaldığı, etrafının düşmanlarının sarılmaya başlandığı bir dönemde bizim matemlerimiz, bizim musibetlerimiz, bizim ezadarlıklarımız başlıyor Aşura günü. Sonrasında ise maalesef azalıyor. Bir üçüdür, yedisidir, kırkıdır tutulur. Ondan sonra sefer ayından sonra ise eski yaşantımız devam eder. Acaba İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın matemini neden biz önceden tutuyoruz? Belki de birçok hikmeti olabilir. Belki de hikmetlerinden birisi Kerbela her dönemde her insanın hayatında küçük bir benzeri, Kerbela'nın küçük bir benzeri yaşanacaktır.
Demiyoruz her insanın hayatında İmam Hüseyin'in her dönemde aynı onun kadar yüce bir şahsiyet olacak, Yezid kadar habis bir şahsiyet olacak, öyle bir şey demiyoruz. Ama sonuçta imtihan imtihandır. Hazreti Adem'den Peygamberimize kadar, kıyamete kadar, her ne kadar teknoloji gelişse de, insanların yaşantısı değişse de, evler, arabalar, hayat stilimiz değişse de, ama Adem'den kıyamete kadar her insandan alınacak imtihan değişmez. Her insan gururuyla imtihan edilecek. Her insan evdeki eşiyle imtihan edilecek. Kıskançlığı ile, dünya sevgisiyle, ister çamaşır makinesi olsun ister olmasın. İster uçak ile yolculuk yapalım ister yapmayalım. Bunlar bizim karakterimiz, ruhumuzda o kadar da etkili değil. Ama benim hubbud dünyam, ebdi dünya olmam, dünyanın kulu olmam, dünya sevgisinden başka, paradan, puldan, makamdan başka bir şey düşünmemem. Bunun Hazreti Adem'in dönemindeki insanda da vardı, Peygamberimizin döneminde, son insanda da. İnsanın ruhunu, insanın karakterini, insanın batınını, cennetini, cehennemini oluşturan şeyler, bu teknolojik şeyler değil. O tabi olduğumuz imtihanlardır, onlara karşı davranış ve tutumlarımızdır. Onun için peygamberin dönemindeki imtihanlara tabi tutulmadan, eski dönemdeki Hazreti Nuh'un dönemindeki imtihanlara tabi tutulmadan, ashabın tabi olduğu imtihanlara tabi tutulmadan, Kerbela'daki kalpleri Hüseyin'le, kılıçları Hüseyin'e karşı olan insanların yaşadıklarını yaşamadan öleceğimizi mi zannediyoruz? Ehesiben nas en yutreku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. Bu benim sözlerim değil ki, hepsi onlarca ayet bunu diyor. Eski kavimlerin, eski toplumların, eski peygamberlerin, eski ümmetlerin başına gelen sizin başınıza gelmeden mi can vereceksiniz? O imtihanları yaşamadan mı dünyadan göçeceksiniz? Ve sadece bir iman ettik demek ile, bir iman ettik demek ile, yani ne demek iman ettik? Yani sadece Hüseyin'in ezasına gelip, matemine katılıp, gözyaşı döküp, sine vurup, ihsan dağıtıp, sonra evinize gitmekle tamam cennetin en güzel yerini kazandığınız mı zannediyorsunuz? Ehesiben nas en yutreku en yekûle amennâ. Bir Hüseyin'i sevdiniz diye sizi bırakacağımızı mı zannediyorsunuz? Bir mersiye, özür diliyorum, acı da olsa bazı sözler gerçek olabilir. Kendi aklıma gelenleri arz ediyorum. Evet, sadece bir Hüseyin yası ile bırakılacağınızı mı zannediyorsunuz? Ehesiben nâsen yutreku en yekûlu âmennâ ve hum lâ yuftenûn. Acaba imtihana tabi tutulmayacak mısınız? Hiç mi sınanmayacaksınız? Neyle sınanacağız ya Rabbel Alemin? Kerbela'daki üç grup neyle sınandıysa siz de hayatınızda aynı şeylerle sınanacaksınız.
Asiye Firavun'un sarayında ne ile sınandıysa, mümine bir bacı evindeki Firavun ile aynı şeylerle sınanacak. Peygamberimiz neyle sınandıysa ümmet de aynı şeylerle sınanacak. Herkes hayatında küçük Kerbelaları, küçük Sıffinleri, küçük Gadirhumları yaşamadan bu dünyadan göçmeyecek. Sadece fark edecek. Birisi Ebu Abdullah Hüseyin, zamanın Hüseyin'in iz düşümü kimiydi? Demiyoruz kimse İmam Hüseyin'in ayağı tozu olamaz. Ama Hüseyin'in vilayetinin bir yansıması bulunan şahsiyetler her devirde olması gerekmez mi? Denilir ki velayet-i fakih için deliliniz var mı? Sağlam bir deliliniz. Velayet fakih için sağlam, akli bir delile ihtiyaç yok ki. Peygambere niye inanıyorsun? İmama niye inanıyorsun? Her devirde bir peygamberin olması gerektiğine niye inanıyorsun? Hadisler bulunmakta. O hadislerde peygamber dedi. Dolayısıyla hadislerden dolayı inanmak olmaz ki. Niye inanıyorsun? Ben Allah'a inandım ve Allah beni başıboş tek başıma bırakmaz. Her zaman kullarına yol gösteren birisini gönderir Allah. Kullara elçilik edecek, onları hidayet edecek, onlara yol gösterecek. Maddi, manevi, siyasi, uhrevi her açıdan bir tane yol gösterici olacak. He diyoruz ki o dönemde en yüce şahsiyet, alemlerin ayağını öptüğü Peygamber Efendimiz, ondan sonra Emir el Müminin 11 imam, ondan sonra da her dönemde alimler, müçtehitler ve zamanın en hassas döneminde ise veli fakih dediğimiz o en azem, o en yüce müçtehidimiz, alimimiz, Rabbani insanımız. Bunları yaşayacaksın. Sen veli fakih, yani peygamberlerin, İmam Hüseyin'in velayetinin devamı niteliğinde. Malik Ejder'i Mısır'a tayin ettiği zaman ben Ali'ye bağlıyım, Ali masumdur, Malik'in imamet, Malik'in velayetini ben o derecede kabul etmeyeceğim diyebilir misin? Hazreti Ali bir köye muhtar tayin etse ve sen onun yanlış yaptığını bilsen bile Ali tayin ettiği için, peygamber tayin ettiği için ben buna tamamen teslim olacağım. Ve ona teslimiyet ile Emir el Mümin'e teslimiyet arasında bir fark yok. Hüseyin Aleyhisselam'ın ezasına katıldık. Hüseyin Aleyhisselam 10 gün bizi Aşura'ya kadar getirdi. Ne için? Düşman neden düşman oldu? Şegiler neden Hüseyin katili oldu? Onların özelliği neydi? Onlar da Hüseyin'i seviyordu ama karşısında kılıç salladılar. Gözyaşı döke döke İmam Hüseyin'e ok attı. Ok attığı zaman da dua ediyordu. Allah'ım ne olur bu ok Hüseyin'e, Fatıma evladı Hüseyin'e çarpmasın, değmesin, onu yaralamasın. Ama atmak zorunda. İnsan bir yola girdiği zaman artık geri dönüşü yoktur. Seviyor, peygamberin yeryüzündeki son evladı.
Fatıma'nın, Ali'nin yeryüzündeki son evladı. Bu da şehit olsa artık peygamberin yeryüzündeki bir benzeri kalacak mı? Herkes, peygamberi özleyen ashab, tabi'in, herkes ona bakıyordu. Ama Hüseyin, şimdi çıkarımız ile senin varlığın ters düştü. Ben Allah'a inanıyorum, ben namaz kılıyorum, ben oruç tutuyorum, ben ezanda senin inandığın deden olan o peygambere kelime-i şehadetimi getiriyorum. Fatıma'yı da seviyorum. Hatta seni de seviyorum. İmam olarak kabul etmesem bile peygamber evladı olarak seviyorum. Ama ne yapayım ki peşin olan dünya, peşin olan yaşam ve bu yaşantıdaki garanti olan şeyler beni veresiye olan sevgilerden, cennetten o hesaba beni götürmüyor. Seni öldürmesem evimden olacağım. Sana ok atmasam dünyevi maddi kazançlarımdan olacağım. Maaşım kesilecek. Eşime, çocuğuma zarar gelecek. Senin Allah da tövbeleri kabul edendir. Gün gelir tövbe ederim. Gün gelir Allah beni bağışlar. Ne olursan ol gel demişler. Bu Kerbela hadisesinden sonra da tövbe ederim. Ondan sonra da iş biter. Şeytanın kandıramayacağı teknik mi var? Şeytan herkesi aynı şekilde mi kandırıyor? Birine içki iç dediği zaman başka birini de içkiyle mi kandırıyor? Birini küfür ile kandırdığı zaman başka birisini gece namazıyla kandırmıyor mu? Bu 10 gün şunun için idi. Ben Hüseyin'i seviyorum. Hüseyin katili olmayayım. Bir. Hüseyin'in karşısında şegiler var idi. Kalpleri Hüseyin'le, iman ehli, Allah'a inanan ama zayıf iman ehli. Zayıf imanlı insanlar için her devirde zayıf imanlı ne demek? Yani dünyasını da ahiretini de düşünen, ikisi birbiriyle çeliştiği zaman daha çok dünyasına yönelen, arada bir camiye gelip namaz kılan, ezadarlıklara katılan, haccına ziyaretine giden ama dini sadece bazı şeylerde tutan, hayatın diğer alanlarına dine izin vermeyen kimse. Zayıf imanlı, dünyanın kulu, dünya önemlidir. Allah da yerinde vicdanımızı tatmin etmek için Allah da gerekli. Bunların iyi bir Hüseyin katili olabilmeleri için her dönemde tek bir eksik var. Zayıf imanlılar her dönemde iyi bir Hüseyin katili olabilir. İnancı ne olursa, mezhebi ne olursa olsun. Tek bir eksik var. Yezid gibi bir tane liderlerinin ve başkanlarının olması. Yezid gibi birisi bunların dünyevi çıkarlarını kıstırdığı anda bunlar dünyalarını kaybetmemek için gerekirse Hüseyin gibi insanları da öldürürler. Bir böyle bir grup var. Ben olabilir miyim onlardan? Olabilirsin. Benden çok daha yüceydiler onlar. Çok daha büyük insanların eğitiminden geçmişlerdi. Hatta bazıları peygamberi bile görmüşlerdi. Bazıları peygamberin ashabının eğitiminden geçmişlerdi. Bazılarının alınlarında yaralar oluşmuştu. Bazıları Kur'an hafızıydılar. Ama Hüseyin'i de öldürebiliyorlar. İkinci grup, Hüseyin'e aşık olanlar, Hüseyin'i sevenler, Hüseyin'e tabi olanlar öyle bir aşk ile bağlı oldular ki bunlar Hüseyin'den el çekmediler. Yani hepsi yüce makam sahibidir. Ben yanlış bir kelime kullanmayayım. Ama hepsi böyle öncesinde bizim anladığımız dini terimlerle, dini tabirlerle, yaşantıyla dinin zirvesinde olan insanlar mıydı? Yani sabaha kadar gece namazı kılıp cihattan cihada koşan insanlar mıydı? Yok, bazıları öyle değildiler. Zahiri bir imanları vardı. Elinden geldiğince kulluklarını yaparlardı. Ama onlar nasıl dünya kuluydularsa bunlar da vicdanlı insanlarıydılar. Özgür insanlarıydılar. Karakterli insanlarıydılar. Allah kulun amellerine bakmıyor, kalbine bakıyor. Yani ne demek? Yani karakterine bakıyor. Sen delikanlı mısın? Karakterli misin? Dürüst bir insan mısın? Onurlu bir insan mısın? Bazı eksikleri, kusurları da olabilir. O taraftan çok dindar, çok imanlı ama karaktersiz, özür dilerim. Çok böyle helala haramına dikkat etmiyor. Belki helal haramına çok dikkat ediyor o manada. Ama ticaretine dikkat etmiyor. Verdiği söze dikkat etmiyor. İnsanlara davranışına dikkat etmiyor. Çok da böyle karakterli değil. Bu insanların ayağının kayması daha kolay. Ama bunlar çok karakterli bir insanıydılar. Bir örnek ver, o kadar örnek var ki. Mesela bir örnek ver denildi mi aklıma gelen birinci örnek ne karakterli bir insan. Allah böyle var ya çok böyle namazımıza, orucumuza, ibadetimize bakmıyor. Diyor sen adam mısın? Karakterli misin? Onurun, şerefin var mı? Haysiyetin var mı? Vefan var mı? Vefalı mısın? Hazreti Abbas neden bu kadar yüce? Hazreti Abbas'ın biz gece ibadetlerinden pek bir şey bilmiyoruz. Mutlaka vardır. Ama Abbas denildiği zaman vefa örneği olduğu için kalbimizde yüce bir makam sahibi. Birisi de var. Rengi böyle, çok böyle Afrika tarafından galiba gelmiş. Yani toplum içerisinde işte çok da böyle değer görmeyen, köle olarak alındı. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yanına geldi. İmam Hüseyin onu çok sevdi, değer verdi. İmam Hüseyin'in hizmetinde oldu, o şerefe nail oldu. Bir ömür İmam Hüseyin'den ayrılmadı. Sürekli İmam Hüseyin'in yanında. Ondan sonra Kerbela hadisesi oldu. Hepsi tek tek gittiler, şehit oldular. Bir anda bu geldi. İmam Hüseyin Aleyhisselam çağırdı. Dedi John artık gidebilirsin. Bizim artık sağ ol, bir ömür boyu bize hizmet ettin, yanımızda oldun. Senin iyiliğini çok gördük. John artık gidebilirsin.
John da Mevlasını tanıyor ya, ne diyeceğini de çok iyi biliyor. Nereden Hüseyin'i bir kelimeyle razı edeceğini çok iyi biliyor. Birden başını eğdi. Bir ömür boyu sizin ekmeğinizi yedim. Şimdi bu anda, senin en zor anında vefa, senin en zor anında seni yalnız bırakacağımı mı zannediyorsun? Yoksa ben sana layık değil miyim? Tenim çok siyah olduğu için mi beni kendinize layık görmüyorsunuz? Yoksa kabilem yok diye mi beni kendinize layık görmüyorsunuz? Eşim, dostum, akrabam, kabilem olmadığı için mi kendinize layık görmediniz? Yoksa benim tenim çok kötü kokuyor da sizin o güzel kokunuza layık olmadığım için mi beni göndermek istiyorsun? İmam Hüseyin Aleyhisselam artık daha hiçbir kelime bile söylemedi. Tamam dedi John. John hemen kılıcını çekti, çıktı meydana. İmam Hüseyin'i bağlılığıyla ne şiirler okudu, nasıl gösterdi. Sonrasında savaştı, yere düştü. Şurası önemli. Bu vefalı insan, öyle karakterli insan denilir, hadislerde denilir. İmam Hüseyin'i mahveden, belini kıran, artık yürüdüğü zaman, onun başucuna gittiği zaman dizlerinin bağı çözülüyordu. Artık ayak üstünde duramıyordu. Kim idi? Ali Ekber. Peygamberin şebihi olan Ali Ekber. Ya Resulallah, senin ne zaman özleseydik cemalını, mübarek vücudunu Ali Ekber'e bakardık. Ali Ekber'de İmam Hüseyin artık tamamen artık beli bükülmüştü. Denilir ki Ali Ekber'e yaptıklarının aynısını Coğun'a da yaptı İmam Hüseyin Aleyhisselam. Gitti hemen Coğun'un başını aldı, dizinin üzerine koydu. John başını sürekli İmam Hüseyin dizinin üzerinde bir sağa bir sola sallıyor. İmam Hüseyin Aleyhisselam'a daha yakın oluyor. İmam Hüseyin onun başını aldı, bağrına bastı, yanağından öptü. John, sözünde durdun. Ne güzel bir insansın. Rabbim senin kokunu güzel kılsın. Dedi ya, benim kokum güzel değil. Rabbim senin kokunu güzel kılsın. 3 gün cenazeler yerde kaldı. O Kerbela'dan güzel kokular yayılıyordu. En güzel koku da, en güzel koku da John'un mübarek bedeninden yayılıyordu. O ne kadar güzel bir insan. Herkes diyor Kerbela'nın en güleç, en nurlu, en güzel yüzlüsü John olmuştu. Duası kabul oldu. Son sözlerimi arz edeyim. Şunu demek istiyordum. İmam Hüseyin, Kerbela bir amel bizi değiştiriyorsa o amel kabul olmuş demektir. Namaz kılıyorum ama bende bir değişiklik yoksa namazım kabul değil.
İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın ezadarlığı da aynı şekilde müminler. 10 gün geldim, 17 gün geldim, ezadarlığa katıldım, sohbet dinledim, mersiye dinledim, sinemi dövdüm. E peki ya sonra? Hayatımda ne değişti? 17 gün önceki evdeki yaşantım, ticaretim, trafiğim, dışarım, arkadaşlığım, şimdikiyle bir değişiklik var mı? İç dünyam, hayata bakışım, dini anlayışım, şimdikiyle bir değişim var mı? Yok mu? Yoksa İmam Hüseyin'i anlamadım ben. Aksine keşke sadece anlamayaydım. İmam Hüseyin'i anlamadım hiç. Şeytan beni İmam Hüseyin'le kandırdı. Hüseyin'e gözyaşı dökenler cennetin en güzel yerindedir denildi. Ben de belki de bununla kendimi kandırdım. Dedim cennetin en güzel yerindeyim. Hüseyin benim hayatımı değiştirdi mi? Hüseyin meclislerinde bir değişim yaşadım mı? Yani ne değişim yaşanmasını bekliyordum? Bu 17 gün neticesinde, hayır neticesinde değil, 1400 senede biz bunu anlamadık mı? Şia olarak, Ehl-i Beyt dostları olarak Hüseyin matem meclisleri nasıl olması gerektiğini biz daha anlamadık mı? Niye İmam Hüseyin'e gözyaşı döküyoruz? Niye ağlıyoruz? Ne içindi bu? İmam Hüseyin ne için şehit oldu? İmam Hüseyin namaz için şehit oldu. Hayır, İmam Hüseyin namaz için şehit olmadı. İmam Hüseyin hac ameli yerine getirilsin diye şehit oldu. İmam Hüseyin hac için de şehit olmadı. İmam Hüseyin oruç için şehit oldu. Oruç için de şehit olmadı. İmam Hüseyin ne için şehit oldu? İmam Hüseyin bize ahlak dersi mi verdi Kerbela'da? Kerbela'sıyla, şehadetiyle bize doğruluk, dürüstlük, ahlak, selam ver, güler yüzlü ol, mütevazı ol, mütekebbir olma, bunların mı dersini verdi? Bütün imamlarımız, önceki imamlarımız hayatının her saniyesinde bunların dersini verdi. Hüseyin bunlar için şehit olmasına gerek yokuydu. Hüseyin Kerbela'da bunlar için parça parça olmadı. Ne için? İmam Hüseyin Kerbela'da ne için şehit oldu? Neyin mücadelesini verdi? Ve maalesef Ehl-i Beyt dostlarının %80'den fazlası hala bunu 1400 senede, kendi adıma diyeyim, derk edebilmiş değiliz. İmam Hüseyin ne için şehit oldu? İmam Hüseyin sadece bir tek dersi, çok dersi veriyor, bir tek diyorum yani en zirvede. En büyük vermiş olduğu ders din derdi dersiydi. Din derdi. Benim şimdi ne derdim var? Benim öyle bir bencil hayatım var ki hayatımda iman etmişim, namaz da kılıyorum, ibadet de ediyorum, Müslümanım. Ama benim hayatımdaki tek derdim eşim, çocuklarım, ailem. Hele biraz da çok da biraz dürüst iyi olsam annemi babamı da sayarım bunun içinde. Birkaç tane de akrabamı sayarım, bitti gitti.
Namaz, oruç da vardır ama din derdi yoksa, din derdi ne demek? Din derdi şu demek, din derdi. Din derdi. İmam Hüseyin din derdinden dolayı, Allah'ın dininden dolayı kıyam etti, mücadele etti, her şeyini bu yolda feda etti. Din derdi ne demek? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed
buyuruyor ki mümin Haşimidir. Yani ne demek Haşimi? Yani peygamber gibidir. Emir el Müminin gibidir. Ebelfezl Abbas gibidir. Ehlibeyt gibidir. Haşimi bu demek. Haşimi ırk, karakteri düzgün, onurlu, şerefli, dik duruşlu bir Müslüman bir ırktır. Bir kavimdir, bir topluluktur. Mümin de Haşimidir. Yani dik duruşludur. Neden ya Resulallah? Mümin Haşimidir. Yüreği, kalbi, gönlünün, vücudunun içerisinde suyun, tuzun suyun içerisinde eridiği gibi erir her an. Ciğerleri kebap olur, kalbi parçalanır, yüreği paramparça olur bu manada. Neden ya Resulallah? Çünkü bakar Allah'ın emri uygulanmıyor, Allah'ın münkeri uygulanıyor, toplum Allah'a yönelmiyor, toplumda haramlar uygulanıyor, toplum, dünya Allah'a doğru yönelmiyor. Bu mümini gece gündüz mutsuz eder. Onun en büyük derdi din derdidir. Din derdi ne demek? Aşura günü insanlar Muharrem ayında, Aşura gününde matem merasimlerinde katılıyor ve bu matem merasimleri 1400 sene her yıl zamanın Yezid'ini sana tanıttırmadıysa o Aşura merasimleri sadece bir uyuşturucu gibi insanı uyuşturmaktan başka bir işe yaramaz. Tek bir kelime. Büyük konuştum, Allah beni affetsin. Ama seni zamanın Yezidlerini tanımaktan mahrum kıldıysa, zamanın Yezidlerine dua ettirdiyse, zamanın Yezidlerinin yolundan gitmeye teşvik ettiyse, zamanın Hüseyin'in yolundan giden, onun yerine oturan, onun bayrağını dalgalandıran insanı fark etmeni engellediyse, ne Aşurası, ne Muharremi, ne gözyaşı, ne sinesi, Yezid'in ordusunda Küfe ordusu da zamanın Hüseyin'in tanınıp yanında yer almadı. Yezid'e, İbn Ziyad'a karşı bunların düşmanlığının farkına varıp karşısında durmadı. Gözyaşı da döktü ama din dertleri yoktu. Onun için de Hüseyin katili oldular. Hüseyin ne demek? İmam Hüseyin Aleyhisselam her yıl Muharrem ayında kıyam ediyor. Ne için kıyam ediyor? Yani ben zamanın Yezid'ini tanımıyorum. Dünyanın neresinde bir mazlum varsa ben onun yanındayım. Onun mücadelesini vereceğim. İmam Hüseyin için gözyaşı dök, matem merasimi yap ama programlarında, ama merasimlerinde, Aşura'nda bir tane Filistin bayrağı bulunmasın.
Gazze'deki mazlumlar hakkında bir kelime söyleme. Zamanın Yezid'i olan Trump, Netanyahu hakkında bir söz dahi söyleme. Sürekli oraya ticaretiyle, oraya petrolleriyle, oraya yaptıkları, İsrail'e yaptıkları yardımlarıyla onlara destek olan zalim Müslüman liderlerin aleyhine bir kelime dahi söyleme. Sadece gel Hüseyin'e gözyaşı dök, tiyatrolar yap, İmam Hüseyin'i orada gariban, zavallı, mazlum birisi gibi göster. Direniş ehli değil, mücadele ehli değil. Diyor ki bırakın gideyim, bırakın evime gideyim, bırakın başka bir yere gideyim. Beni esir alın, Yezid'in yanına götürün. Bu nasıl bir Hüseyin? Bu nasıl bir mücadele? Allah ruhunu şad etsin. Bizim öğrendiğimiz Şialık, Şehit Mutahhari'nin Şialığı. Şehit Mutahhari diyor ki zamanın Yezid'ini anlamadan, tanımadan, zamanın İmam Hüseyin'i tanımadan, bilmeden İmam Hüseyin'e gözyaşı dökmenin ne faydası olabilir? Son sözüm olsun. Bilmiyorum burada dedim mi, başka bir yerde mi dedim. O hadis ama ilk defa okuduğum bir hadis, ne güzel bir hadis. Tekrarım sakıncası yok. Evet, İmam Sadık Aleyhisselam buyuruyor, Beni İsrail'in, İsrailoğullarından öyle bir abid var idi ki yıllarca, 70 yıldan fazla anlı secdeden kalkmamıştı. Gece gündüz ibadeti, orucu, namazı o kadar fazlaydı ki Allah katında melekler onu sözde en büyük abidlerden, yeryüzünün abidlerinden birisi olarak kabul ediyordu. İmam Sadık buyuruyor, Allah onu öyle bir ibadet esnasında, namaz esnasında yer yarıldı, öyle bir cehennem kuyusuna attı ki hala o cehenneme doğru sürüklenerek ben şimdi burada oturmuşum diyor İmam Sadık Aleyhisselam. Azap içerisinde, hala azap içerisinde cehenneme doğru yöneliyor. Neden ey İmam Sadık, niye, ne yapmıştı ki o abid? Diyor namaz esnasındaydı, namazını kılıyordu. Çocuklar da bir güvercin, bir tavuk, bir kuşu yakalamışlardı. Getirdiler bunun gözünün önünde kanatlarını yoluyorlardı, işkence ediyorlardı. Bıçakla canlı canlı derisini yüzüp ona işkence ediyorlardı. Abid bunu gördüğü halde namazını bozup o tavuğu, o kuşu onların elinden kurtarmadı. Dedi önce namazımı kılayım, ibadetimi yapayım, sonra bir varlığı, bir canlının hayatını kurtarırım. Ama çoktan onun derisini soyup canlı canlı öldürmüşlerdi. Allah bunun namazının bitmesine müsaade etmedi. Yer yarıldı, öyle bir cehennem kuyusuna düştü ki İmam Sadık buyuruyor hala azaptadır ve hala cehennemin kuyularına doğru sürüklenmektedir. Dibine doğru sürüklenmekte.
Öyle bir din ki bir tavuğun, bir kuşun canlı canlı öldürülmesine, işkence görmesine bile razı olmayan bir din. Diyor ki burada namazını bozacaksın, tavuğa bile değil namazını bozacaksın. Ebu Abdullah Hüseyin'in mateminde gözyaşı dökenler, acaba hiç mi Gazze'deki o müminleri, Filistin'deki o mücahitleri, Yemen'deki o direniş eksenini, dünyanın dört bir tarafındaki mazlumlardan bahsedilmiyorsa, Ebu Abdullah Hüseyin'in ezasının, mateminin ne kadar faydası olabilir? Gerçekten Hüseyin ezası bizi uyandırdı mı, diriltti mi? Acaba bundan bahsetmeyip sadece Hüseyin'e ağladı ama zamanın Yezidlerini tanımadı, mücadele etmedi. Zamanın Allah dostlarının yanında yer almadı. Acaba şu bir ayın içerisinde olduğu kadar Allah dostu, o peygamber evladının mazlum olduğu başka bir dönem var mıydı? Meclislerde aziz rehber Seyyid Ali Hamenei'den bahsedilmediyse, ona bağlılıktan bahsedilmediyse, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın ezası ve matemleri ne kadar başarılı olmuştur. Son sözüm, İmam Hüseyin Aleyhisselam'dan alacağımız ders, din derdi dersi. Din derdi varsa yarın İmam Mehdi Aleyhisselam zuhur edende onlar gidip İmam Mehdi'nin yanında savaşacak, mücadele edecek. Din derdi yoksa Hüseyin'e gözyaşı dökenler, ağlayanlar yarın İmam Mehdi'ye diyecek ki İmam Mehdi gelip bizim işimize siyaset karıştırma. Biz dini siyasetten ayrı bilen insanlarız. İmam Mehdi'nin yanında bile olmayacak insanlardır. Rabbimiz bizi dini doğru anlamayı, dinin yolundan gidebilmeyi, İmam Hüseyin için gözyaşı dökebilmeyi hepimize nasip eylesin ve gözyaşı ile birlikte İmam Hüseyin'i anlayıp yolunda mücadele edip o zuhur dönemini derk edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Muhammed ve Ali Muhammed'e selavat hürmetine.